Herkese selamlar. Umarım keyifler yerindedir. Bugün glutensiz dört tane farklı ekmek tarifi yapacağız. Birinci arge çalışmamın sonuna geldim. Bu arge çalışması devam edecek ama ilk turda en çok beğendiğim dört farklı glutensiz ve sağlıklı ekmek tarifini sizlerle paylaşacağım. Bu dört tarifi yaptıktan sonra tabii bunları oturup bir de karşılaştıracağız. En beğendiğimiz hangisi olacak ona bakacağız. Yapacağım tüm glutensiz ekmek tariflerinin hepsini tek bir playlist'te topluyorum. İsterseniz onlara da buradan ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi sırada nohut ekmeği var. Dediğim gibi bugün aslında dört farklı tarif yapıyorum. Diğer tarifleri de merak ediyorsanız glutensiz ekmek playlistinde diğer tarifleri de bulabilirsiniz. Şimdi nelere ihtiyacımız var? Nohut unundan ben yapacağım. Bunu isterseniz nohuttan da yapabilirsiniz. Bir gün önceden ıslatıp o şekilde de yapabilirsiniz. Bir kap, yani bir su bardağı nohut ununu alıyorum. Çok iyi alamadım. Evet, şu anda oldu. Bunu kabımıza alıyoruz. Şu etrafı biraz silelim, batırdık. Evet, hemen içine iki yumurta. Yumurtaya dokunduk, elleri yıkıyoruz. Evet, ekmeklerin olmazsa olmazı. Bir yemek kaşığına bir çay kaşığı kadar karbonat alıyorum. Ve bunu bir tepkimeye sokmam lazım. Ben bunun için genelde ev sirkesi tercih ediyorum. Bunu köpürtüp karışımımızı alacağız. Bu kadar. Yaklaşık bir çay kaşığı kadar tuz. Ve son olarak buna karnıyarık otu tozu gireceğiz. Glutensiz ekmeklerde biliyorsunuz çok kullanılan bir şey. Gluten zaten glue'dan geldiği için kökü yapıştırmadan böyle bir yapışkanlığı direkt zaten glutenli unlar sağlıyor. Glutensiz unlarda da karnıyarık otu tozu bunu sağlayan en sağlıklı alternatiflerden biri. Bir yemek kaşığı içine ekliyorum. İsterseniz bunu elle de karıştırabilirsiniz ama özellikle bu karnıyarık otu tozu girdikten sonra karışması biraz zorlaşabiliyor. O yüzden bir el blenderından karıştırmak her zaman çok daha iyi. Ve tabii son olarak su ekleyeceğiz. Alabildiğince kadar demek daha doğru. Şimdi ben yaparken karıştırırken içine yavaş yavaş su ekleyeceğim. İstediğim kıvama geldiği zaman zaten size göstereceğim. Tam ne kadar su kullandığımı da aktarırım. Evet, ekmeğimiz hazır. Ee, genelde bunu yaparken ben bire yarım olarak su koyuyorum. Yani bir kap bir su bardağı una yarım su bardağı su koydum ve kıvam şu an istediğim kıvama geldi. Yine kabımıza çok az zeytinyağı. Kabın her yerini yağlıyorum. Gördüğünüz gibi böyle çok güzel, hafif sert ama çok da sert değil. Güzel bir kıvam var şu an. Son düzenlemeleri yapıyoruz. Ekmeğimiz fırına girmeye hazır. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırına kırk beş dakika pişireceğiz. Sonra ekmeğimiz mis gibi hazır. Ve nohut unundan ekmeğimiz hazır.
Şöyle bir dilim daha keseyim.
Yoğun bir ekmek. Çok güzel nohut kokuyor.
Şöyle bir iç kıvamda göstereyim. Gayet güzel pişmiş. Böyle dokular da oluşmuş içine güzel.
Bakıyorum.
E bak tabii.
Benim için ekmekte bir numaralı önemli kural bu dışındaki e, çıtırlık.
Öyle mi?
Evet. Bence bu ekmekte o var. Nohut çok iyi ya.
Dışının çıtırlığı bayağı güzel.
Çok güzel. Tadı nötr, her şeyle olur.
Evet.
Ben özellikle hı hı.
Tadı bana direkt böyle humusu hatırlatıyor. Çünkü en çok yerde humus olarak tüketiyoruz nohutu.
Aynen. Çok güzel.
Vallahi mükemmel ya.
Bu en çok nasıl iyi gider bence biliyor musun?
Gayet. Nasıl?
Böyle işte meze. Daha akşam yemeği ekmeği gibi. Ya da öğlen yemeği ekmeği.
Hı hı.
Hani bir şeylerin yanına böyle üstüne meze sürdüm falan.
Bana bir tık da mısır ekmeğini anımsatıyor tadı.
Evet, dokusu da tadı da öyle.
Dokusu da. Bizden tam not aldı.
Ellerine sağlık. Hadi kahvaltı yapalım.
Evet, afiyet olsun. O zaman şimdi biz şu parçaladıklarımızı hemen bir kahvaltıyı halledelim. Bir sonraki tarif videosunda görüşürüz arkadaşlar.
Kesinlikle.
Şimdi bu birinci arge çalışmasıydı. Bir tur daha arge çalışması yapacağım. Yine dört tane tarif daha gelecek. Glutensiz birçok ekmek tarifi var. Ben ilk zamanlar yok sanıyordum. Yani ne yapabiliriz ki diye düşünüyordum gluten olmadan.
Evet.
Ama bayağı bir seçenek var ve lezzetli yani, şey değil hani böyle.
Varmış.
Ya bu ne hani olmaz bundan değil. Özellikle ilk karabuğday unu yaptığımda mesela ben kokusu çok ağırdı.
Değil.
Dedim olmaz yani bu iş. Bu çok güzel.
Çok güzel. Çok başarılı. Ellerine sağlık.
Bir sonraki, ah, afiyet olsun. Bir sonraki videoda o zaman görüşürüz. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.